Merhabalar, finans dünyasının derinliklerine indiğimiz bu özel yolculuğumuza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Eğer piyasaları, şirketleri daha yakından tanımak isterseniz belki kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Bu bize gerçekten motivasyon veriyor. Bugün merceğimiz altında e, Türkiye çimento sektörünün devlerinden biri var. Oyak Çimento Fabrikaları A Ş yani OYAKC.
Evet, OYAKC.
Şirketin en güncel faaliyet raporu ve şöyle bir son on dönemi kapsayan finansal verilerine bakıp gidişatını anlamaya çalışacağız. Ama hemen baştan belirtelim, bu sohbetimiz kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, amacımız tamamen bilgi vermek, anlayışınızı derinleştirmek.
Aynen öyle. Sadece bir analiz. Raporlara şöyle bir göz atınca ana hikaye sanki şu: şirket iki bin yirmi üç sonunda Oyak Denizli Çimento ile birleşti, değil mi? Bu da devasa bir ölçek getirmiş.
Kesinlikle. Ama bu büyüme sanki biraz borçla finanse ediliyor ve karlılık üzerinde bir baskı yaratıyor gibi. Bu dengeyi nasıl yönettiklerine yakından bakalım. Bu birleşme gerçekten şey, oyunun kurallarını değiştirmiş sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani bu birleşmeyle şirketin hem varlıkları hem de öz kaynakları katlandı. Bambaşka bir lige çıktı diyebiliriz. Finansal yapıdaki bu değişimin en net göstergesi de bilançodaki şerefiye kalemi. Yani hani devralınan şirketin defter değerinin üzerinde ödenen fark var ya, işte o kalemdeki devasa artış yaklaşık yedi milyon T L'den birden dört buçuk milyar T L'ye fırlıyor.
Evet, evet.
Bu devralmanın büyüklüğünü çok net gösteriyor. Artık yeni Oyakça'dan bahsediyoruz aslında.
Yeni Oyakça, anladım.
Fakat işte burada dikkat çekici bir nokta var. Bu ölçek büyümesinin hemen ardından karlılık marjlarında belirgin bir düşüş görüyoruz.
Hmm. Ne kadar mesela?
Şöyle söyleyeyim, net kar marjı birleşme öncesi yüzde kırkları aşan seviyelerden iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yüzde dokuz nokta altıya kadar geriledi.
Yüzde kırklardan yüzde dokuz nokta altıya ciddi bir düşüş.
Evet, bu durum belki devralınan şirketin karlılığı daha düşüktü, ondan kaynaklanıyor olabilir ya da e, entegrasyon sürecinin getirdiği maliyetler de etkili olmuş olabilir.
Anladım. Peki en güncel verilere yani iki bin yirmi beşin ilk yarısına bakalım. Bu baskı devam ediyor mu? Faaliyet raporunda hasılat yirmi üç nokta dört milyar T L, faaliyet karı dört nokta iki milyar T L ve net dönem karı üç nokta altı milyar T L görünüyor.
Evet.
Geçen yılın aynı dönemine göre hasılat yirmi dört nokta altı milyar, faaliyet karı beş nokta dokuz milyar, net kar dört nokta sıfır milyar T L. Burada bir düşüş var.
Doğru.
Bu rakamlar o bahsettiğiniz marj baskısının sürdüğünü mü gösteriyor? Ama şey de var, İlk çeyrekteki yüzde dokuz nokta altılık net kar marjına kıyasla otuz Haziran itibarıyla yüzde on beş nokta beşe yükselmiş. Bu bir toparlanma işareti mi acaba?
Evet, rakamlar marj baskısının devam ettiğini teyit ediyor ama dediğiniz gibi çeyrekten çeyreğe bir miktar iyileşme de var. Bu önemli. Faaliyet raporundaki otuz Haziran iki bin yirmi beş itibarıyla yüzde on yedi nokta dokuz faaliyet kar marjı ve yüzde on beş nokta beş net kar marjı bu durumu yansıtıyor zaten.
Yani yıllık bazda düşüş olsa da bir miktar toparlanma var diyorsunuz.
Aynen. Belki de dibi görmüş ve hafifçe yukarı dönmüş olabilirler. Büyük resme bakarsak toplam varlıklar yetmiş bir milyar T L'ye ulaşmış. Bu muazzam bir rakam.
Evet, çok büyük.
Ancak dikkat çekici olan şu ki iki bin yirmi beşin ilk yarısında borçluluk tekrar artışa geçmiş. Borç öz kaynak oranı sıfır nokta kırk bir seviyesine yükselmiş.
Hmm, sıfır kırk bir.
Bu da gösteriyor ki büyüme ve yatırımlar için borçlanma sürüyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü şirketin hedefleri çok iddialı. Pazar payını yüzde on sekizden yüzde kırka çıkarmak istiyorlar.
Evet, çok iddialı.
İskenderun'da kapasite artırımı gibi dev yatırımlar var. Sürdürülebilirlik için net sıfır taahhüdü vermişler. Dijitalleşme projeleri, Oyak Çimento dört sıfır diyorlar.
Hı hı.
Ar-Ge harcamaları da var. İlk yarıda seksen sekiz milyon T L civarı. E, tüm bunlar için ciddi bir kaynak lazım. Mevcut karlılık bunları destekliyor mu? Yoksa bu borçlanma tam da bu yüzden mi artıyor?
Nakit akış tablosu tam da bu sorunun cevabını veriyor aslında.
Nasıl?
Şirketin operasyonlarından yarattığı nakit, yani işletme faaliyetlerinden nakit akışları, genelde bu büyük yatırım harcamalarını karşılamaya yetmiyor maalesef. Analizler gösteriyor ki aradaki fark büyük ölçüde yeni borçlanmalarla kapatılıyor. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri kalemi bayağı yüksek.
Anladım. Yani gelecekteki büyüme beklentilerini bugünden borçla finanse ediyorlar.
Aynen öyle. Bu potansiyel getirisi yüksek bir strateji olabilir ama aynı zamanda riskli tabii. Akla şu önemli soru geliyor. Bu devasa yatırımlar artan borç yükünü karşılayıp hissedarlara beklenen değeri yaratacak getiriyi sağlayabilecek mi?
Çok kritik bir soru.
Belki şey bir ipucu olabilir, faaliyet raporunda C C R kredi notunun yükseldiği belirtilmiş, ulusal uzun vadeli not A A olmuş, belki kreditörler bu potansiyele inanıyor.
Olabilir, evet. Bu kadar iddialı büyüme ve borçlanma tabii riskleri de getiriyor. Raporda dikkatimi çeken bir şey var. Rekabet Kurumu Nisan iki bin yirmi beşte altmış bir milyon T L ceza vermiş.
Evet, o ceza önemli.
Pazar payını yüzde kırka çıkarma hedefiyle birlikte düşününce bu ceza sadece bir maliyet mi yoksa daha geniş etkileri olabilir mi? Sizce ne ifade ediyor bu?
Şöyle söyleyeyim, bu ceza tek seferlik bir maliyet olabilir ama onun ötesinde şirketin büyüme stratejilerini uygularken düzenleyici kurumların radarında olduğunu gösteriyor. Bu önemli bir yasal ve operasyonel risk faktörü.
Anladım. Yani takip ediliyorlar.
Tabii.
Diğer riskler arasında girdi maliyetleri var. Özellikle enerji fiyatları çok dalgalı. Bir de iki bin yirmi beşin ikinci yarısında olası bir ekonomik yavaşlama riski de sayılabilir. Ama madalyonun diğer yüzü de var. Önemli fırsatlar da mevcut.
Ne gibi?
Mesela deprem bölgesinin yeniden inşası ciddi bir talep yaratabilir. Tamamlanan birleşmelerden doğacak operasyonel sinerjiler sarat olabilir. İhracat potansiyeli de var. Bir de şirketin otuz Ekim iki bin yirmi beşte hisse başına bir T L temettü ödeme kararı alması var. Raporda belirtiliyor. Bu da yönetimin geleceğe dair bir güven mesajı gibi yorumlanabilir.
Evet, temettü kararı önemli bir sinyal. Peki siz bu verileri nasıl yorumluyorsunuz değerli dinleyicilerimiz? OYAKC'nin bu iddialı dönüşümü, büyüme stratejisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Gelecek analizlerimizde başka şirketleri de mercek altına almayı planlıyoruz. Hangi şirketlerin finansal durumunu incelememizi istersiniz? Önerilerinizi de bekliyoruz.
Özetlemek gerekirse OYAKC büyük bir dönüşümden geçmiş, ölçeğini muazzam arttırmış ve pazar lideri konumunda bir şirket. İddialı bir büyüme stratejisi izliyor ve önünde önemli fırsatlar var. Ancak karlılık üzerindeki baskı, artan borçluluk ve düzenleyici riskler gibi dikkate alınması gereken ciddi zorluklarla da yüzleşiyor. Bu bir gerçek.
Üzerinde düşünmeye değer bir nokta da şu belki, borca dayalı bu iddialı büyüme modeli, özellikle potansiyel ekonomik zorluklar ve artan yasal denetimleri ışığında ne kadar sürdürülebilir? Yani OYAKC pazar liderliğini koruyarak bu karmaşık süreci karlı bir büyümeye dönüştürmeyi başarabilecek mi? Asıl soru bu galiba.
Kesinlikle. İzleyip göreceğiz.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Finansal yolculuğunuzda başarılar ve esenlikler dileriz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.